Allah'ın selamı Allah'a iman eden Müslümanların üzerine olsun inşallah. Ya dün ya evvelsi gün Facebook'ta denk geldim. Yozgat Akdağmaden'de bir tane kardeşimiz yazmış. İki tane evim var. Dayalı döşeli. Allah rızası için hiç para almadan karşılıksız depremzedeye kiralık olarak değil, bedelsiz oturması için telefon numarasını da oraya koymuş, kişileri bekliyorum dedi. İki tane ev var, dayalı döşeli. Düşünüyor musunuz? Allah rızası için depremzedeye hiç beş kuruş para talep etmeden gelsin otursun diye yazı yazmış, şey yapmış. Orada cep telefonu numarasını koymuş. Yozgat Akdağmadeni'nden. Ayet-i kerime de bildirir ki biz kimseye zulüm etmedik. Onlar kendi kendilerine zulmettiler. Eğer biz kimseye acımadan nefsimize uyup bir liralık şeyi beşe verirsek, zulüm edersek bizi daha çok büyük felaketler bekler. Allah razı olsun ki iyi insanlardan, Allah'a iman eden, hakikaten merhametli, adaletli insanlardan belki de Rabbim onların sayesinde ayakta duruyoruz. Battaniyelerin fırlaması, her şeyin ikiye üçe katlanması, fiyatların, ve komple eviniz yahut her yeriniz para olsa olacak. Ne götüreceksiniz ya ha? Ne götüreceksiniz ne? Buradan sadece ve sadece götüreceğiniz ameliniz, yani karneniz. Acaba o derslerden geçtiniz mi, kaldınız mı? Kaldıysanız cehennem. Geri dönüş yok. Orada cezayı çekip sonra cennete geçeceğim. Öyle bir şey yok. Açın Kur'an'ı çok iyi okuyun. İşiniz zor. Ebedi kalacağınız cehennem ve ebedi kalacağınız cennet diye. Yani hayat çok basit bir şey değil. Açın Kur'an-ı Kerim okuyun. Peygamberin hayatına bakın. Allah'a iman edin. Peygamber'e itaat edin. Ancak ve ancak tövbe ederek bunları yaparsanız inşallah o zaman kurtuluşa erenlerden olursunuz. Yoksa ayet-i kerimede bildirdiği gibi keşke dünyaya bir daha dönebilseydik. Dönüş yok.
Dönüş yok, dönüş yok. Tekrar tekrar yine söylüyorum. Allah'ın rahmet ve bereketi, Allah'a iman eden, Hazreti Muhammed'e itaat eden, sırat-ı mustakimde giden, dünyaya meyletmeyen insanların üzerine olsun. Hepinize deyin yani. Allah'a iman eden o kullara hayırlı günler.